Herkese merhaba arkadaşlar. Expert Auction'da yapmış olduğum alım satımlar sonucu almış olduğum bir arabaya bakabilirsiniz. Plakası yurt dışı. Yanlış anlamayın yani. Aracımız aynı zamanda da S-Line serisi arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Normal bir Q beş değil. Quattro Q beş, dört çeker bir tane Q beş ve S-Line. Bir R S Line serisi var, bir de S-Line serisi var arkadaşlar. R S yani yarış için böyle bin beygirlik, iki bin beygirlik özel arabalar üretiyor Audi kendisi. Ama bu da S-Line en iyinin bir tık altı. Şöyle göstereyim. Şöyle kocaman ee, Continental lastiklerimiz var. Aynen.
En üstte en camı var.
Conti elli dört inçlik bir tane jantımız var arkadaşlar. Kocaman bir diskimizin kocaman bir e, freni var. Denildiğine göre seramik frenlere sahipmiş. Şu ön kapıda bakacak olursak yaklaşık bir beş metrekare falan vardır. Yani içine bir canavar koymuşlar herhalde. Arabanın hemen bir dış özelliklerini söyleyelim. Şurada kocaman bir led farımız var. Ee, yani iki yüz tane evi aydınlatmaya yetecek kadar gücü var ampullerin. dört nokta altı metre uzunluğu, bir nokta yedi metre yerden yüksekliği yaklaşık. Onu göremedim ben sitesinde. Yaklaşık şöyle bakarsak böyle e, ben yazsam bir buçuk iki metre arasında bir genişliği. Kaputuna bakacak olursak. Şurada kaputumuzu açalım. Kaput açıldı herhalde. Kocaman ve kocaman bir tane frenimiz var ama incecik onun yanında bir tane gaz pedalımız var. İç dizayna geçmeden önce hemen bir kaputu açalım arkadaşlar. Burada on beş Pro Max'ten şöyle bir anahtarı göstermeden olmaz. Şu özel yapım bir tane anahtarımız var.
Şey benim telefonum. Neyse.
Bu benim telefonum arkadaşlar. Kameramanın telefonu değil. Çok güzel bir özel tasarım anahtarı var. Anahtarının da yirmi dört ayar altından yapıldığı söyleniyor. Söyleyeyim. Kaputa geçecek olursak yani kaldırınca mı açılıyordu? Nasıl açıldığını ben bilmiyorum.
Arabam değil çünkü.
Sen biliyor musun sen?
<laughs> Ay süper. E, araba onun değil.
Bu şeyle mi açılıyor? Mandalı mı var bunun yani ortasında?
Nasıl açmasını bilmiyor. Açamıyor.
Ha tamam.
Açam. Ah, açsın neyse.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar kaputu tek seferde açtığımıza göre hemen size devam edelim. Şurada koskocaman bir motorumuz var. Ee, herhalde iki sıfırlıktı yanlış hatırlamıyorsam. iki sıfırlık üç yüz altmış dokuz beygirlik maksimum gücü beş yüz Newton metre torka sahip arkadaşlar. Ee, yetmiş litre miydi herhalde yakıt kapasitesine sahip. Şurada kocaman bir tane canavarımız var. Ehliyet sınavına dönecek olursak şurada radyatörümüz var, radyatör kapağımız var, motor soğutma suyumuz var. Şurada sularımız var. Şurada silecek suyumuz var. Nedense oraya taşımışlar. Biz birazcık i yirmilerle çalıştığımız için bu birazcık bize e, şey geliyor, farklı geliyor. Ama şunu unutmayalım, iki tane Supercharger diye geçiyor herhalde. İki tane bilmiyorum ama Supercharger'la çalışıyormuş bu araba. O ne oldu onu hiçbir şekilde bilmiyorum. Araba çok güçlü. Bir köyün bütün tarlalarını bununla biçebilirsiniz. Genellikle bu gurbetçiler için özel üretilmiştir arkadaşlar. Bu Almanya'dan, İngiltere'den, Fransa'dan tek nefeste gelebilecek kadar güçlü bir tane araba. Hiç bana mısın demiyor yani.
Neyse hemen arka tarafa geçelim. Şurada iki tane kaloriferimiz varmış. Şurada koskocaman bir tane yalıtımımız var. Yani araba çalıştığı zaman ilk çalıştığında elektrik motoru devreye giriyor arkadaşlar. Şunu unutmadan geçmeyelim. Bu yeni nesil arabaların hepsi hibrite yönelik. Yani sürekli elektrik değil. Çünkü elektriğe bir tık daha vaktimizin olduğunu düşünüyorlar. Hemen şöyle geçelim. Araba ilk çalıştığında ses yok. Kapalı. Hiç ses çıkmadı ya. Neyse hemen arka tarafa geçelim. Arkadaşlar bu araçlarda en çok sevdiğim özelliklerden birisi tek seferde açılıyor. Bunun için özel bir şey getirdim ben.
Yok ya.
Bekle bir saniye. Bir saniye.
Hıyar. <laughs>
Arkadaşlar bunun için özel bir tane hıyar getirdik.
He.
Bu arabalarda normalde e, can güvenliğimizi tehlikeye atmamak için hiçbir yerde denemeyin bunu. Normalde eliniz, kolunuz, bacağınız buraya sıkışır diye biz bunu hıyarla deneyeceğiz. Tek tuşla arabamız kapanıyor. Bakalım deneyeceğiz. Gerçekten hıyar bunu ezecek mi, ezmeyecek mi? Şuradan çekebilir miyiz lütfen kameramı?
Tamam. Heh.
Tek tuşla kapanıyor. Şu mu?
Kapatalım.
Hangisi? Şu mu? Şu mu? Şu mu? Şu mu?
Dur bak.
Kapanıyor arkadaşlar. Şöyle hemen gösterelim.
Oha kapat.
Oo, ben hiç beklemiyordum.
Oo, ben de kep.
Gördünüz mü? Bakın şöyle göstereyim. Ufak bir sıyrık var. Onun dışında hiçbir problem yok.
Benim parmağım ıslak gitmişti.
Neyse biz açalım. Bir daha denemeye gerek yok. Arabayı kurcalamaya gerek yok.
Fatih abi sana bir şey soracağım.
Çünkü e, bu arabayı bize temin eden Musa Yılmaz'a çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kapatalım.
Fatih abi bir şey soracağım sana. Bunu, bunu.
Arkadaşlar kapattık sonucunda arabamızı. Şurada Quattro yazımız var. Yani dört çeker olduğunu bize söylüyor. Normalde bu internette sıfır aldığınızda şuraya not edebiliyorsunuz. Araçlarda hangi yazın görükmesini, gözükmesini istediğiniz. Ama ben şahsi tercihim yani buraya yazdırmıyorum. Ha, paragraf mı yazıyorum? Bu araba yani desem. Şöyle müsaadenizle hemen öne geçelim. Geçmeden önce şurada bir tane çekerlatımız var. Yaklaşık on bin tona kadar e, desteklik sağlıyormuş. Bunu unutmayın. Şu hıyarda al, al, afiyet olsun. Tamam. Şurada benzin depomuz var. Yakıt depomuz var. Şöyle hemen Expert Option'a yapmış olduğum alım satımlar sonucu e, anahtarla açtığımız, telefonumuzla girdiğimiz bir şey, şey yapacağız. Kirli mi lan üstüm benim? Kirli değil. Neyse şimdi hemen şöyle bir oturalım.
Ya.
Arkadaşlar iç dizayna geçtiğimizde şurada hemen yakıt depomuzu açabiliyoruz. Bagajımızı açabiliyoruz. Burada dört tane otomatik camımızı açabiliyoruz. Kapıları kilitle aç. Çok güzel bir tasarımı var. Oraya takılmadan önce bu spor araçlara özel olarak üretilmiş bir direksiyonumuz var. Yan kalsın, yan devam etsin.
Ali gel.
Şuralarda heavy rain, sis farlar ama bu araçta sis farı yok.
Gel.
Yani bunu e, geçelim.
Hıyar hıyar.
Şurada elli dört farklı noktadan bir belimize masaj yapabiliyor, soğutuyor, ısıtıyor, masaj yapıyor, her şeyi yapabiliyor.
Bas. Bas. Allah Ali, Ali sen al hadi.
Onun dışında şöyle kameraman hanımefendi şu tarafa doğru gösterebilir misiniz?
E, nere?
Vitesi yani bir tık böyle küçük yapmışlar.
Ya güzel mi hıyar?
Şöyle park var, otomatik var. Ben de bilmiyorum bunları gerçekten ne iş yaptığını. Ama ufak bir ekran yapmışlar. Arkadaşlar devam edecek olursak bir tık sıcak oldu. Onun dışında şurada bir tane sunroofumuz var. Koskocaman yarısına kadar açılıyor. İsterseniz kapatabiliyorsunuz. Şurada aynalarımız falan bir şey vardır.
L E D aynalarımız, her şeyimiz var. Ama ufak bir şey yapmışlar. Park bilmem ne, vites bir tık küçük olmuş. Onun dışında şurada bir tane arabayı alırsınız, yanında bir tane Pro Max geliyor.
Yavaş.
on iki Pro Max ama yani yeni değil.
Gel.
Ekranımız bir tık küçük ama onun dışında arabamız canavar gibi.
Hadi gel.
Çok büyük bir tane freni var. Ufak da bir tane gazı var. Şöyle ekstra tavşan yapmış oldum. Telefon anahtarı alayım gideyim.
Şey, telefon benim de neyse.
Şöyle arka tarafa bakacak olursak bataryalarımız şu alt kısımda yer alıyor arkadaşlar. Şöyle hemen gösterelim. Kol dayamamız var. Arkadaşlar en önemli şey e, uzun gezilerde şu kol dayama ve bu neymiş? O mesela burada Starbucks'larınızı koyabiliyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Boykot.
Ne? Arkadaşlar son sözlerimizi söyleyecek olursak arabamız bir canavar arabası ama Türkiye şartlarında almanız bir tık zor olabilir ama yani e, sıkı çalışırsanız alabilirsiniz. Alamayacağınız şey yoktur. Bu videoyu bize e, çektiği için Benan Eser'e çok teşekkür ederiz ve bu araba için yardımı ve emeği geçen Musa Yılmaz'a çok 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 teşekkürlerimizi sunarız.
Yok.
Arabası gerçekten canavar gibi. Nazar değmesin, güle güle kullansın, e, yurt dışına gitsin gelsin diyelim arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hey, bir şey soracağım.
Buyurun.
iPhone on beş Pro Max'ınız nerede acaba?
Pro Max, havamız güzel aslında. Şey, e, on beş Pro Max bizim şu an kameraman kullanıyor arkadaşlar. Ama merak etmeyin, bu kadar arabaya para verdikten sonra telefona paranız yetmiyor, yakıta dahi paranız yetmiyor.
Ya yiyelim mi?
Yıllık vergisi altı yüz liraymış.
Hadi.
Bunları hepsini göze alarak bu arabayı alabilirsiniz.
Ben de bir şey diyebilir miyim?
Güzel bir araba. Teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için.
Ben de bir şey diyebilir miyim?
Beni dinliyoruz.
Bu araba yeniyse neden içi o kadar kirli?
Tatile gel. Arkadaşlar bu videoyu bize çekmemizi sağlayan Musa Yıldız'a çok teşekkür ediyoruz. Musa Bey, sözleriniz var mı?
Abi teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Musa Bey. Sağ olun. İyi günler. Kazasız belasız kullanın.
Eyvallah, sağ olun.
Teşekkür ederiz Musa Bey. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü arabamız Volvo. Volvo ne alaka? Bir S-Line bir de R S-Line. Neye gidiyorsun ya? Abi sen niye geçiyorsun ortaya?
Ya ben ben çekeyim.
Arkadaşlar bu bir S-Line seri.
Kenar
Aracımız bir S-Line serisi. Ve S-Line ne abi? Ne yapıyorsun?
Ya. Ali. Vallahi Ali'ydi.
Bildiğinin bir tık altı. Yani ne? Ne komik? Jantımız elli altı inç arkadaşlar. Jantımız elli altı inç. elli dört jant, bir tane e, tekerleğimiz var. Jantımız elli altı, jantımız elli altı inç. Jantın diskin yarısını kaplayan bir tane kaliperimiz var. E, kendisi herhalde seramik, obsidyenden yapılmış özel frenimiz. Ses bak tamam bak altı metre.
Ya.
Neresi komik? Neresi komik? Neresi komik? Kaputa geçmeden önce bir açık, açık herhalde. Şurada kocaman ve kocaman. Abi gelsene buraya.
Kocaman.
Ee, arkadaşlar tek seferde kaputu açmayı becerdik. Bu motor ne için dizayn edildi? İçten yanmalı motorumuz var.
Ali.
Dizel veya benzin, orasını hatırlamıyorum. Ama bir de arabanın altında yer alan İşte o değil.
Ortasından yapsaydın.
Sen Quattro, Quattro, Quattro acaba?
Ali osurma.
Şurada gel gel. Kapat aç. Tamam neyse.
Ay dur, birisi iPhone Pro Max'ın nerede?
Ee,